Arkadaşlar bugün sizinle artık oyunun adını unuttum. İstanbul Guys diyeyim ben. Biliyorsunuz hiç bakmıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu oyun yüksek gidiyor. Yüksek olan bölgelere giderseniz bayağı yorulursunuz bu oyunda. Şimdi arkadaşlar play diyelim ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar size şimdi bir de yarın ark videosu, yarın demeyeyim de bugün ark videosu atacağım. Hadi bakalım. <clears throat> Teşkilat severiz ama biraz zor işte. Hepsini zor işte bak. Tam tokmakta kısmı böyle buraya var ya böyle. Hepsini zor. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar oyunun sesini kısacağım diye kendim gidiyordum ha. Yani ben yapamıyorum. Oy çöktü çöktü. Oyun çöktü ya. Oyun çöktü. Oyun çöktü arkadaşlar. Oyun çöktü. Ah be. Hayır. Bunu yapamazsın bana İstanbul Guys. İstanbul Guys. Artık bu neyse artık İstanbul'da mıdır? Guys mıdır? Hello mudur? Nedir? Oy, oyun çökü çökü veriyor. Allah'ım korktum ha, çok korktum. Uf. Uf. Ay be. Ya öf. Arkadaşlar yapamadık. Yapamadık, yapamadık. Arkadaşlar reklam çıktı. Durun bir dakika. Arkadaşlar evet devam edebiliriz. Şimdi ben bundan açacağım arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar. Bak. Şu skin en iyisinde bırakıyorum. Bunu da bıraktım ve açıyorum. Şimdi burada tam durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hadi bakalım ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek. Hadi be geç. Gelmiş evet, elmas elmas demiştim zaten ben. 20 elmasa bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bundan da bir şey çıkmadı. Bu arada size karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar biraz kısa bir video yapacağım ama bu kadar yapabilirim ben.
Ve arkadaşlar, çünkü ben bunu pek iyi oynayamıyorum karakterlerden. Neyse, ben yanlış yerden giriyormuşum karakterler. Karakterlerim. Bunlar var arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar bunlar var. Ne bunlar daha önemli. Yani ben de en iyi olanlar bunlar Allah. Bunlar da şey. Arkadaşlar ben şunlardan şunu bak şunu. Ya bana şu çıksın. Ya da bana şu çıksın. Ya da bana şu çıksın. Ya bana şu çıksın. Bunlardan şunlardan falan bunlardan çıkmasın. Bu robot çıksın. Bir de. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.